Merhabalar. Şimdi sizlerle eLogo İ S G'de sera gazı ölçümlerini inceleyeceğiz. Bunun için uygulama menüsünden çevre yönetimi ana modülüne, bu modülden de sera gazı ölçümlerine tıklayalım. Sera gazı ölçümü listeleme ekranı karşımızda. Yeni bir sera gazı ölçümü eklemek için ekrandaki ekle butonuna tıklayalım. Sera gazı ölçümü ekleme ekranında lokasyon, mekan, ünite, bölüm, ölçüm adı, ölçüm başlama ve bitiş tarihi, kimyasal ve değer alanlarının zorunlu olduğunu görüyoruz. Öyleyse ilgili ölçümümüze ait lokasyon bilgisini ekleyerek işlemimize başlayalım. Mekan, ünite, bölüm eklemesi yapalım. Mekan için ayrılmış olan bu çoktan seçmeli alan, şirket yönetimi ana modülü altında yer alan mekanlardan beslenmektedir. Yani sizler bu çoktan seçmeli alana farklı bir mekan eklemesi yapacaksanız ilk olarak işte bu mekan listeleme ekranına yeni bir mekan eklemesi yapmalısınız. Ben bu ölçüm için ilgili olan mekanı seçiyorum. Ölçümün adını yazalım. Ölçüm başlama tarihi, bitiş tarihi, ilgili kimyasal, kimyasal için ayrılmış bu çoktan seçmeli alanda yine uygulama menüsündeki risk yönetimi ana modülü altında yer alan kimyasallardan beslenmektedir. Şöyle kimyasallar kütüphanesine bakalım. Eğer yeni bir kimyasal eklemesi yapmak isterseniz ekrandaki ekle butonuna tıklayarak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Değeri de yazdıktan sonra kaydet butonuna basabiliriz. Yeni bir sera ölçüm kaydı eklemiş olduk ve şu anda sera ölçümü düzenleme ekranı altındayız. Bu ekran üzerinden ilgili ölçüme ait bilgileri görebilir, bu bilgiler üzerinde değişiklikler ve düzenlemeler yapabilirsiniz. Örneğin değerini değiştirelim ve kaydedelim. Kaydımız başarıyla güncellendi. Böylece eLogo İ S G'de sera gazı ölçümlerinin nasıl eklenip düzenleneceğini incelemiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.